Merhaba arkadaşlar, Sevinçle Kahve Faslı kanalıma hoş geldiniz. on bir on yedi Kasım haftası çay fallarınızı yapacağım Balık Burcu. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videoları beğenip ve yorum atmayı unutmayalım. Yorumlar kısmına da telefon numaramı bırakıyorum. Yazılı bir şekilde WhatsApp'tan benimle iletişim kurabilirsiniz. Şimdi bir bakalım balık burçları sizler için neler söyleyeceğim. Oy oy oy, çok güzel. Balık burçları bir ödül alabilirsiniz. Ee, yani bir başarı elde edeceksiniz. E, bu sizi çok sevindirecek. Böyle dedikoduymuş, lafmış, hiçbir şey yok. Kafanız zaten o tür şeyleri harcayacak zamanın bile yok. Ki kim söylerse ne söylerse kendine söylesin dediğiniz, kendi işinizle gücünüzle uğraştığınız, belki çekirdek ailenizle uğraştığınız, işinize kendinizi verdiğiniz, neler yaparım diye uğraştığınız bir süreçtesiniz. Ee, bir başarı var arkadaşlar, ya sizin ya aileden çocuklarınızın da olabilir. Hane içinde bir ferahlık, oh derin derin nefesler alıyorum. İç huzurumu sağlıyorum, artık e, huzurdayım dediğiniz bir durumdasınız diyelim. İnşallah da öyle olun. Evet, baktığımda özellikle sevineceğiniz güzel bir yol yapacaksınız. Sevineceğiniz çok güzel bir haber alacaksınız. Bu durum sizin moralinizi daha da iyi, iyiye, iyiye doğru götürecek arkadaşlar diyebilirim. Atınıza binmişsiniz, bir muradınızın olacağı, hızlı bir şekilde bir eyleme geçeceksiniz. Yapmak istediğiniz her şeyi bu süreçte yapacaksınız. Size doğru gelen bir kısmet de olabilir arkadaşlar. Size doğru gelen bir e, e, atına binmiş gelen bir prenses de, prens veya prenses ne derseniz deyin, gelen bir insan var. Elini uzatıyor size. Elimi tut diyor sana. Sana bir şeyler de sunuyor. Boş gelmiyor bu. Seni böyle e, dolu geliyor. Yani hediyesiyle olabilir, yüzüğüyle olabilir gibi gibi diyebiliriz. Burada boş gelmiyor bu kişi. Evet, sen zaten burada, sen de boş değilsin yani. Sen de onu bekliyorsun zaten. Böyle bir şeyi bekliyor veya arzu ediyorsun bu kişiyle ilgili. Evet, burada harika zamanlar sizi bekliyor. Ee, ve güzel bir yolculuk da bu kişiyle yapabilirsiniz. Ee, bir yerlere gidip biraz kafanızı dinleyebilirsiniz. Ee, ayrıyeten gerçekten burada eliyle sunan bu kişi böyle bir havalara kalkmış, yani o derece istekli, yani sizi o kadar istiyor gözüküyor söyleyeyim. Hadi bakalım, hayırlısı diyelim arkadaşlar. Yine burada bakın, bir bakın arkadaşlar. Buradaki kişi ve burada oturuyor. Gördünüz mü?
Evet, burada da durum kupayı elinden uzatıyor. Kupalar neydi? Sevgiydi, aşktı, dostluktu, aileydi, arkadaşlıktı, hayallerimizin gerçekleştirmekti. İlişkilerimizde daha böyle kendimizi e, karşıdaki kişiye duygularımızı açmaktı, söylemekti. Bu da size artık kupayı uzatıyor. Duygularını size açacak birisi var. Bunu söyleyebilirim burada da. Yani iki kişi arasında kalabilirsiniz. İki, e, iki durum arasında ama bu her ikisini de istediğiniz ama bir seçim yapmak zorunda kal- kalabilirsiniz gibi gözüküyor. Ee, ne yardan geçerim ne serden geçerim gibi bir durum. Evet. Burada yine bir muradınızın olacağı, sevineceğiniz bir durum var. Ee, güzel güzel bakalım. Buradan çıktık. Evet, burada da bir baktığımda biraz daha e, bakın burada uzun bir masa var. Bir toplantıya e, toplantıya girebilirsiniz. Bir iş toplantısında bulunabilirsiniz. İş görüşmesine gidebilirsiniz. E, gayet güzel geçecek, uyumlu geçecek. İstediğiniz şekilde geçeceğini gösteriyor arkadaşlar. E, ve burada bir ödül, bakın yine burada size verilen bir e, sandık gibi bir durum var. Burada bir ödül var. Bir yolculuk yapacaksınız belki de bu süreçte. Bir kişiyle birlikte bir yolculuğa çıkacaksınız. E, ondan sonra burada yine arkadaşlar bu yolculukta belki birini tanıyabilirsiniz. Ya da sevdiğiniz bir insanla bir yolculuk yapacaksınız. Böyle yüz yüze el ele bakıyorsunuz. Belki biriyle bir işte kurabilirsiniz. Bir iş görüşmesi yapıp e, bir iş kurabilirsiniz. Bir anlaşmaya gidebilirsiniz. Birlikte bir karar verip bir iş yapmaya karar vereceğiniz bir süreç olacak. Harika gözüküyor arkadaşlar bu konuda. Neyle mücadele ettinse bugünlerde sen bunu kazanacaksın. Kazanıyorsun arkadaşlar. Neyle mücadele ettinse kazanıyorsun. Ve burada belki de bakman gereken birileri olabilir. Yardımına, desteğine ihtiyaç hisseden birileri olabilir. Bu süreçte onlara da yardım ve destek vereceksin. Yani yardım ve destek ve desteğini de e, vereceksin. Yani bunu severek, sevdiklerin için severek yapıyorsun. Anlatabildim mi? İsteyerek, severek yaptığın bir süreç. Harika çıktınız. Hava kararıyor arkadaşlar. Şöyle bir bakalım.
Bakın bakın ne kadar aydınlıktasınız. Harika bir aydınlık çıktı. Toplu bir para gözüküyor size arkadaşlar. Ya da para biriktireceksiniz. Beklediğiniz bir para var. Sizin gözüküyor. Burada da arkadaşlar yine bakın binmiş e, gelen bir misafiriniz var. Evet, karşısında da kısmetine doğru giden bir insan var. Gözüküyor. Burada da teraziyi doğru tartacaksın. Yani ilahi adalet tecelli eder er geç deyip burada teraziyi doğru tartacaksın. Haksızlık, özellikle haksızlık, özellikle yalan dolandan uzak duracaksın. Evet, kim kül yutmam ben dediğim bir süreçtesin. Kimse beni kandıramaz bir dediğim bir durumdasın diyebilirim. Ha, bakın bol bol mola ver kendine, dinlen, keyfini sür. Evet, gitmek istiyorsan git bir yerlere, biraz kafanı dinle, keyfine bak, sefana bak. Aa, çok güzel gökkuşağıyla açtık arkadaşlar. Harika harika harika. Sıkıntılı bir süreçten sonuna geldiğini söylüyor. Artık kaostan sonra gelen refaha, sevin ve hayatında bazı şeyler iyileşiyor. Mutlu olacaksın. Rengarenk gökkuşağı çıktı artık. Yağmur yağdı, fırtınalar esti. Geçti artık. Güzel bir gün ondan sonra gökkuşağı çıktı. Her taraf rengarenk, mutluluk gözüküyor arkadaşlar. Bakalım. Evet, iletişim, en çok da iletişim bu süreçte olacak. Haberler alacaksın, iletişime geçeceksin. Burada böyle konuşma ihtiyacı duyacaksın. Belki biriyle bol bol muhabbet edeceksin. Sohbet etmek isteyeceksin, sesini duymak isteyeceksin. Ondan bir şeyler duymak isteyeceksin gibi gözüküyor. Belki de bu durum seni çok güzel yerlere taşıyabilir. Harika, bu da çok güzel, güvercin çıktı. Barış, belki aranız bir limonuysa barışacaksınız. İyi niyetiniz ile yaklaşmalar gözüküyor karşı tarafın size karşı. Hayırlı haberler alacaksınız ki telefonda burada zaten telefon, iletişim, haber. Ee, burada hayırlı haberler alacaksınız ama size çok o, aydınlık, çok hayırlı haberler gelecek. Kendinizi çok aydınlıkta hissedeceksiniz. Karşınızdaki kişiyle kurduğunuz iletişim sizi çok mutlu, huzurlu hissettirecek. Kendinizi çok iyi hissedeceksiniz. Mutlu hissedeceksiniz gözüküyor. Aslanın da burada çıkması harika arkadaşlar, harika. Kendinizi, özellikle kendinizi güvende hissedeceksiniz. Güçlü ve cesaretli hissedeceksiniz. Olayları kolaylıkla yönetebileceksiniz. Olaylar karşısında gücünüzle, cesaretinizle, duruş, duruşunuzla kendinizi göstereceksiniz.
Kendinizi belli edeceksiniz. Ve kendinize çok harika güç ve cesaret gelecek bu süreçte. Ve bu süreç sizi büyük bir aslan, yani doğa, ormanların kralı diyebiliriz. Kendinizi kral hissettirebilir, ilan edebilirsiniz. Siz de artık yaptığınız işte bir kralsınız diyebilir miyiz? Diyebiliriz. Harika güce geleceksiniz. Cesaretinizle başaramayacağınız hiçbir zorluk yok bu süreçte. Hadi hayırlısı balıklar, süper çıktınız. Kendinize çok çok iyi bakın. Ee, sevgiyle kalın, dostça kalın, hoşça kalın.